Barış, dünyada barış, yurtta barış, dünyada barış.
Bizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
on dokuz Mayıs Türk milletinin tarih dönemecidir. on dokuz Mayıs bütün varlıklarıyla bir eşsizlik abidesi olan bu güzel ülkeye vurulmak istenen esaret zincirini şiddetle reddetmenin, teslim olmamanın adıdır. Her ne kadar yok sayılıp unutturulmaya çalışılsa da Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin aydınlanmasının kaynağı, ulusal değerlerimizin simgesi, Türkiye'mizde özdeşleşerek kurumlaşan bir ilkeler abidesidir.